Merhaba arkadaşlar, ben İngilizce öğretmeni Memduh Kurt. Bugün dersimizde should yani tavsiye bildiren cümleler oluşturacağız. Örneğin Türkçe'de e, daha çok ders çalışmalısın, işte e, kitap okumalısın. Hani eğer birine tavsiye vereceksek should kullanacağız arkadaşlar. Bugünkü konumuz tavsiye. Yani karşı tarafa ya kendimiz için bir tavsiyede bulunacağız. Olumlu tavsiyelerde bulunacağız. Bu derste arkadaşlar. I should read many many essay. Çok fazla makale okumalıyım. Hani kendim için bir tavsiyede bulunuyorum. Daha çok, yani çok fazla makale okumalıyım. You should go to cinema with your friends. Karşı taraftakine diyoruz ki arkadaşlarınızla sinemaya gitmelisiniz. Yani bir tavsiyede bulunuyoruz. We should write a letter for our friends. Arkadaşlarımız için bir mektup yazmalıyız. They should listen to their teacher. Onlar öğretmenler, öğretmenlerini dinlemeliler. They should listen to their teacher. She should be careful. O dikkatli olmalı. Yani tavsiyede bulunuyoruz. Dikkat, dikkatli olmalı. He should study more. O yani daha fazla ders çalışmalı. Study ders çalışmak aynı zamanda. It should eat meat. O et yemeli. Hani bir hayvan için diyoruz ki tavsiyede bulunuyoruz. Diyoruz ki et yemeli. Hani sahiplenen kişiye diyoruz ki kediniz et yemeli. Bir tavsiyede bulunuyoruz. Bunlar olumlu arkadaşlar. Tekrar edersek konu, e, formül olarak ilk önce bizim öznemiz, özneden sonra should ve, ve daha sonra fiilin birinci hali. Bütün öznelerde should değişmiyor. Hiçbir şeye uğramıyor değişikliğe. Ve daha sonra ondan sonra gelen gelen fiil de yalın halde olmalıdır arkadaşlar. Fiilin birinci hali. Bu şekilde arkadaşlar. Ve daha sonra olumsuz şekline geçelim arkadaşlar. Olumsuz nasıl olur arkadaşlar? Daha önce söylediğimiz gibi yardımcı fiile not eki getirirsek hepsi olumsuz olur. Eğer olumsuz tavsiyelerde de bulunabiliriz. Should not. Negatiflere geçelim arkadaşlar.
Tek yapacağımız şey arkadaşlar, olumsuzda eğer yani olumsuz tavsiyelerde bulunacak isek sadece İngilizce'de işte should yardımcı yani tavsiyede bulunmak için kullanırız. Ve should yardımcı fiiline not eki getirirsek arkadaşlar direkt olumsuz olur verdiğimiz tavsiye. Diyelim I should not, çok fazla makale okumamalıyım. Yani yeter, çok fazla okumuşum diyelim. Diyoruz ki ben kendim için diyorum çok fazla makale okumamalıyım. Yani başka türlerde geçebilirim. Hani romana, roman okumalıyım diyebilirim. You shouldn't, should not, kısa haliyle shouldn't bu şekilde arkadaşlar. Shouldn't bu şekilde kısaltabiliriz. Shouldn't diye kısaltabiliriz arkadaşlar. We shouldn't direkt yardımcı fiilimize yani should yardımcı fiiline not eki getiririz ve daha sonra olumsuz olur. We shouldn't write a letter for our friends. Arkadaşlarımız için bir makale yazmamalıyız. Hani telefonda bir görüşme sağlayabiliriz. Hani bu bir olumsuz bir tavsiyede bulunuyoruz. They shouldn't to their teacher. Onlar öğretmenlerini dinlememeliler. Ha diyelim hoca, öğretmenlere yanlış bir işe teşvik ediyorsa diyoruz ki onlar öğretmenlerini dinlememeliler o konuda. She shouldn't be careful. O dikkatli olmamalı. E, olumsuz yapıyoruz. He shouldn't study more. O fazla ders çalışmamalı. Ha, çok fazla çalışmış ise hani bir ara vermesi için bir tavsiyede bulunabiliriz. Hani daha fazla ders çalışmamalısın. Hani bu kadar kafi diyebiliriz. It shouldn't eat meat. Hani kedi için demiştik it. Sahibine diyoruz ki kediniz ya da kedi o et yememeli. Hani çok fazla yemişse ya da zehirli bir et yemişse hani bundan sonra belki tokanır diye diyoruz ki, ki yani et yememeli diye bir tavsiyede bulunuyoruz. Bu şekilde arkadaşlar olumsuz tavsiyelerde bulunduk ve gelecek derste soru halinde tavsiyelerde bulunacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.